Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda size Macaristan'a E V S projesiyle nasıl geldiğimden bahsetmiştim. Bu videomda ise e, bu projelere başvurduğunuz takdirde ve geri dönüş aldığınız takdirde yapılan görüşmelerde, yapılan mülakatlarda size hangi sorular sorulacağından bahsedeceğim. E, bu E V S projelerine başvurduğunuzda eğer ki geri dönüş aldıysanız mutlaka sizden e, bir Skype görüşmesi, yani bir online meeting istiyorlar mutlaka. Bu Skype görüşmesi olabilir, Zoom üzerinden olabilir. Yani onların istediği programa göre değişebiliyor tabii ki. Onların tercihine bağlı biraz da. Ve bir tarih ve bir saat belirliyorsunuz. O tarih ve o saatte görüşmeler yapılıyor, mülakatlar yapılıyor. Tabii arkadaşlar bu projelerde, yani bu projelerin mülakatlarında sorulacak olan sorular kesinlikle bellidir. Yani çok fazla e, kendinizi kasmanıza gerek yok. Yani bütün e, genelde e, mülakatların çoğunda e, benzer sorular, aynı sorular soruluyor. E, bunu sadece kendi deneyimlerime bağlı olarak söylemiyorum. Tabii ki araştırmalar yaptım. E, bu konuda görüşmeler yapmış arkadaşlarım, mülakata, mülakatlar yapmış arkadaşlarımla da görüştüm. Hepsi aynı sorulardı hemen hemen. O yüzden e, size direkt bu soruları söylüyorum. Hemen çok fazla uzatmak istemiyorum ve başlıyorum. İlk olarak e, çok daha az sorulan ama e, veya diğer sorularla birlikte sorulan e, sorulardan bahsedeceğim. Bunlar hani çok basit bir soru, çok basit sorular ve genelde e, herkesin bildiği sorular. İşte kendinizi tanıtın veya hobileriniz neler, işte aldığınız eğitimler veya kurslar neler. Bunlardan e, bahsedebilirler. Bunlardan konuşabilirsiniz ilk olarak ama bunu değil de başka sorular sorup işte e, o sorularla birlikte bu soruları da, bu soruları da sorabilirler. Hani bunu tek başına sormayabilirler. E, bunu baştan söyleyeyim size. E, ama mesela böyle sorularda daha çok aldığınız eğitimlere, aldığınız sertifikalara, yaptığınız stajlara değinirseniz sizin kendi alanınızda nasıl bir yetkinliğe sahip olduğunuzu görebilirler ve bu hem sizin için hem de onlar için çok iyi olabilir. Ee, ilk olarak. İkinci olarak, şimdi en çok sorulan sorulara gelecek, gelecek olursak, neden gönüllü olarak çalışmak istiyorsun? Gönüllü olarak çalışmanın amacı nedir? Bunu sorabilirler. Neden bizimle çalışmak istiyorsun? Bizim farkımız ne? Bunu sorabilirler. Ee, bu proje konusuyla ilgili herhangi bir deneyimin var mı? Yani daha önce bu alanda hiç çalıştın mı? Bunu sorabilirler. Ya bu arada bunlar çok daha kesin olarak, yani muhtemel sorulacak olan sorular arkadaşlar. Yani mutlaka bu soruları kaydedin ve daha önceden pratik yapın. Ee, bir diğer sorumuz, daha önce gönüllü olarak çalıştın mı? Bunu dedim mi bilmiyorum bu arada. Ee, bir diğer sorumuz ise bu projeden beklentilerin nelerdir? Bunu kesin sorarlar. Ee, mesela yani bu projeyi bitirdiğinde bu proje sana nasıl bir katkı sağlamış olacak? Buna dair beklentilerin neler senin? Aslında sormak istedikleri soru bu.
E, ve sizi endişelendiren bir konu var mı? Bunu da kesin sorarlar bu arada ama şöyle bir durum var. Mesela bu bence karşıdaki kişiyi e, ölçmek ve tartmak için e, sorulan bir soru diye düşünüyorum. Mesela bana sorduklarında ben şey demiştim. Normalde olurdu, evet. Yani mutlaka bir endişem olurdu çünkü başka bir ülkeye geleceğim sonuçta. Ama şu anda bir endişem yok. Neden yok diye bir gerekçe, gerekçe sundum onlara. Dedim ki ben daha önce Erasmus yaptım. E, farklı kültürleri, farklı dilleri çok merak ediyorum. Ama Erasmus yapmadan önce yani çok merak ediyordum tabii ki. E, Erasmus yapmayı istiyordum. Farklı kültürlerle bir arada olmak istiyordum. Ama bu beni bir yandan endişelendiriyordu. Nasıl endişelendiriyordu? Mesela işte farklı kültürlere sahip olduğumuz için yani e, belli noktalarda e, görüş ayrılığına girip e, aramızda çatışma yaratabiliriz. E, o hani Erasmus'ta olan e, yine Erasmus yapan arkadaşlarımla diye söyledim. E, ve bu beni endişelendir ve bu beni endişelendiriyordu dedim. Ama oraya gittiğimde ve deneyim kazandığımda böyle bir endişem kalmadı. Bu yüzden bu konuda deneyimliyim. E, farklı kültürlerle bir arada olmak beni heyecanlandırıyor. O yüzden çok fazla bir problemim yok. E, çok fazla bir endişem yok. Eğer ki deneyimim olmasaydı tabii ki bu alanda endişem olabilirdi dedim. Bir diğer soru, bunu da kesin sorarlar bu arada. E, bu projeye nasıl bir katkı sağlayabilirsin? Mesela bu konuya göre değişebilir. Yani e, siz kendi konunuza, yani kendi alanınıza, projenin konusuna göre e, bir şeyler söyleyebilirsiniz yine. Mesela benim konum çocuklar olduğu için şey söylemiştim. Yani e, ben daha önce çocuklarla çalıştım. E, müzik, drama, e, aile danışmanlığı, farklı böyle farklı alanlarda eğitimler aldım ve bu eğitimlerin çocuklara çok fazla katkı, katkı sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü aldığım eğitimleri çocuklara uygulayacağım dedim. Ve drama, müzik yoluyla onların kendi gelişimlerine, kişisel gelişimlerine katkıda bulunacağımı düşünüyorum dedim. Aynı zamanda e, projeye farklı fikirler e, sunarak, farklı fikirler yaratarak e, katkı sağlayacağımı düşünüyorum dedim. Bu cevaplar aslında onların çok hoşuna gitti. Bir diğer soru, yani iş deneyimleriniz neler? Bunu dediğim gibi diğer sorularla birlikte sorabilirler ya da bu projeyle ilgili deneyimleriniz var mı diyebilirler. E, iş deneyimleriniz neler ondan sorabilirler. Mesela bu özel olarak sorulan soru şey, yani yine her e, projede aynı olan ama ülkeye göre değişebilen bir soru bu da. Mesela şey diyebilirler. Yani hangi ülkeye gittiyseniz işte neden, mesela bana şey diye sormuşlardı, neden Macaristan? Ya da neden Polonya diye sorabilirler. Polonya'daki bir projeyle görüşüyorsanız, yani proje e, koordinatörüyle görüşüyorsanız. Ya da neden Fransa, neden, yani ülkeye göre değişebiliyor işte dediğim gibi. Hani neden burayı seçtin, özellikle neden bu ülke diye sorabilirler.
Ee, mesela ben şöyle söylemiştim. Ee, ve hani şey de sormuşlardı ayrıca, hani sadece neden burası değil de işte bu konuyla ilgili bilgin var mı? Yani bu ülkeyle ilgili ilgili bilgin var mı veya araştırdın mı diye sormuşlardı. Ben de şey söylemiştim. Yani farklı cevaplar verilir, verebilirsiniz böyle şeylerde. Onların daha çok hoşuna gidiyor. Çünkü verilen cevaplar genelde hep aynı olduğu için hani farklı cevaplar onların daha çok hoşuna gidebilir. Ve çok fazla kasmanıza gerek yok. Gerçekten böyle çok zorlanıp da anlamayacağınız sorular değil. Çünkü çok kalıplaşmış sorular. Zaten anlayacaksınız. Tek bir kelimeden bile anlayabiliyorsunuz sordukları soruları. Ve daha önceden pratik yapın. Yani siz bu soruları bir kenara yazın. E, vereceğiniz muhtemel cevapları da bir kenara yazın. Kendi kendinize, kendi kendinize konuşarak pratik yapın. E, bir şekilde artık pratik oluşturduk, oluştuktan sonra görüşmelerde çok fazla zorlanmayacaksınız. Zaten birazcık e, İngilizceniz varsa çok daha kolay olacaktır sizin için. Ee, işte dediğim gibi, <laughs> ay pardon çok özür diliyorum, konu yarım kaldı. İşte dediğim gibi e, bu konuyla ilgili bilgin var mı? Neden Macaristan? E, ve hani Macaristan'la ilgili herhangi bir bilgin var mı diye sordular bana. Ben de şöyle bir cevap vermiştim. Ben aslında Macaristan'ın tarihini merak ediyorum dedim. Türkiye ile bir yakınlığı olduğunu düşünüyorum ve bu e, bende daha çok merak uyandırıyor. Ama tabii ki çok fazla bilgim yok. Zaten çok fazla bilgim olmadığı için gelip de görmek istiyorum. Daha çok merak ediyorum ve öğrenmek istiyorum dedim. Eğer ki çok fazla bilgim olsaydı zaten bu beni heyecanlandırmazdı. Ama görmediğim için sadece internet üzerinden araştırdığım ve e, sosyal medya üzerinden, yani internet üzerinden e, bilgilere sahip olduğum için çok fazla e, sağlıklı bilgiler olduğunu düşünmüyorum. Gelip görmek, yerinde görmek çok daha iyi diye düşünüyorum demiştim. Bu da güzel bir cevap diye düşünüyorum. Yani önceden düşünürseniz cevapları konuşması çok daha kolay oluyor ve e, al, verdiğiniz cevaplar onları daha çok tatmin ediyor. Aynı zamanda kendinize güveniniz olsun konuşurken. Yani heyecanlansanız bile kendinize güveniniz olduğunu, o işi yapabildiğinizi, e, bu projeyi çok fazla merak ettiğinizi gösterin. Gerçekten e, zaten bu karşı tarafa geçiyor aynı zamanda. E, konuya özel sorular sorabilirler. Mesela benim koordinatörüm şeydi, hani sosyologtu ve sosyal hizmet e, alanında çalışıyorlardı aynı zamanda. Bu yüzden e, benim kendi alanımla ilgili sorular sormuşlardı bana. E, ve son olarak yani mutlaka bitirmeden önce e, şöyle bir soru gelir. E, merak ettiğim bir şey var mı? Bana sorabileceğin bir soru var mı? Sormak istediğin bir soru var mı diye e, söyleyebilirler. Sizin, size bu soruyu sorabilirler.
Ama mutlaka hani yok merak ettiğim bir şey yok demeyin. Yani bu iyi bir cevap değil çünkü. Mutlaka merakınız olduğunu gösterin onlara. Yani herhangi bir soruyu merak ettiğiniz küçük bir şey bile olabilir. Herhangi bir soruyu sorun. Yani evet benim bir sorum var, bunu merak ediyorum deyip sorun. Yani önceden siz tabii ki bu soruları ve cevapları ayrı e, bir yere yazın. Kendi içinizde pratik yapın. E, vereceğiniz cevapları bilin hani önceden. E, konuşma sırasında bu yüzden sizin için çok daha iyi olacaktır. Çok daha rahat olacaktır. Zaten sorduğum yani sordukları sorular çok belli. Dediğim gibi e, bu projeden beklentileriniz neler? E, nasıl katkılar sorun, sor, e, nasıl katkılar sağlayabilirsiniz? E, bu projeyle ilgili e, deneyimleriniz neler? Birazcık da kendinizi tanıtın veya neden burası gibi. Ya böyle e, çok bilindik e, sorular aslında. O yüzden çok fazla kendinizi kasmanıza gerek yok dediğim gibi. Önceden bir pratik yapsanız bu sizin için çok iyi olur. Ee, arkadaşlar bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.